Evet efendim, Süper Lig'i değerlendirdiğimiz Türkiye Futbol Platformu'ndan tekrardan merhaba. Ee, bu hafta yine Adem'le beraber e, ligde olan gelişmeleri sizler için değerlendireceğiz efendim. Hoş geldin Adem.
Hoş bulduk Mustafa, sen de hoş geldin.
Hoş buldum. Hemen başlayalım. Ee, Fenerbahçe ile başlayalım. Fenerbahçe Gaziantep karşısında üç birlik bir mağlubiyet aldı ve hezimete uğradı diyebiliriz. Ee, neler düşünüyorsun? Erol Bulut'un tercihleri bunda etkili oldu mu sence?
Ya Erol Bulut'un tercihleri zaten Fenerbahçe'nin e, yani haksızlık etmeyelim. Olumlu anlamda aldığı sonuçlarda da etkili oldu. Olumsuz anlamda olduğu sonuçlarda da etkili oluyor. E, kendisinin açıklamaları üzerinden geçen hafta gitmiştik. Bu açıklamalar sonucunda benim tahminim e, tek oyun tipinin o olmadığını göstermek adına bazı futbolcuları kesmişti. Bu futbolcular tabii başında can geliyor. Biz e, isim vererek söyleyelim. Ee, ama maç boyu Fenerbahçe'yi çok etkisiz gördük, izledik. Gaziantep e, Futbol Kulübü gerçekten çok iyi bir maç çıkardı. Yani Fenerbahçe'ye karşı neredeyse hiç pozisyon bile vermedi. üç beş dakikalık bir süreç hariç oyunun kontrolü hep elindeydi. Yani topu karşı geçen hafta sen değerlendirmiştin. Hani favori olarak Antep'i söylemiştin. Biraz da öyle duruyordu hakikaten oyun olarak. Antep'te zaten sezon başında bir ilk hafta Galatasaray'ı yenmişti. Ondan sonra hiç yenilmemişti. Bu sene evinde hiç yenilmedi. En son geçen sene Fenerbahçe yenilmişti. Onlar da bu maça iyi hazırlanmış zaten belli. Kazanmaları çok sürpriz olmadı benim açımdan diyelim.
Ee, şöyle söyleyeyim ben. Ee, bir kere Antep e, ligin iyi takımlarından biri. Ben favori olduğunu da söylemiştim zaten. Ama e, bu takım ne oynuyor? üç beş iki oynuyor. üç beş iki oynayan takıma karşı Caner'e, ya Caner Erkin ligde bir takıma karşı oynayacaksa o Gaziantep bir kere. Çünkü kanatlarda Caner Erkin'i iki kişiyle değil tek kişiyle savunacak.
Evet.
Düşündüğüm zaman kaymaları falan tabii ki yapacaklar. O ayrı. Ama birincil oynaması gereken maç bu. Bir. İkincisi sosyal medyada görüyor işte Gökhan e, biraz şey yaptı. Kulübede hani deyim yerindeyse artistlik yaptı. Şöyledir böyledir diye yorumları gördü. Pat kesti. Caner'i pat kesti. Benim tek oyun planım yok diyebilmek için. Ben anlamış değilim. E, bir de şey Mert Hakan'la e, burada söz geçiremiyor şeklinde söylendi ama Emre Belözoğlu burada e, soy, e, tribünde olduğu için yedek kulübesi, yedek kulübesinde hani seviniyorlar hadi artık şeklinde bir e, konuşma döndüğü söyleniyor. Ama işin şöyle de bir boyutu var. E, şu hareketi herhangi bir Galatasaraylı oyuncu Fatih Terim'e yapabilir mi?
Veya Sergen Yalçın'a yapabilir mi bir e, Beşiktaşlı oyuncu?
Yapamam.
Ben yapabileceğini düşünmüyorum. Bunlar gerçekten e, çok kötü şeyler. İlk e, golün penaltının hiçbir açıklaması yok. E, ikinci golde, e, ilk, pardon ilk golde diyorum. E, ilk golde o yapılan faulün, abi Pelkas'ın yaptığı faulün hiçbir açıklaması yok. Ben geçen hafta ne dedim bu arada? Güray Vural Fenerbahçe'ye karşı gel bir şeyler yapar dedim. Pat adam olmayacak yerden topu dikti. Dönen top, e, direkten dönen toptan gol oldu. Zaten Tisserand'ın yaptığının herhangi bir açıklaması yok. Akıl akıl mantık çerçevesinde. Üçüncü gole de şöyle değinelim. Bir hafta içi Türkiye Kupası'nda sen niye Altay'ı oynatıyorsun? Sen e, bu adamın kart görme riski olduğunu, Gaziantep maçın çok önemli olduğunu bilmiyor musun? Bir. İkincisi, Oytun'u madem oynatabiliyorsun niye kupada oynatmıyorsun? Oytun Bey'imiz de sağ olsun e, mükemmel bir baraj kurdurdu. Hani meclise herkes girsin diye baraj kurdurmak gibi. Hani internette şey geyikleri dönüyor. Doğu Perinçek bile geçer bu barajı diye. Gerçekten bunun açıklaması yok. Hani Oytun böyle saçma kurduruyor. Diğerler orada tecrübeli oyuncular, hiç mi direğe bakmıyorsunuz?
Yani şu barajdaki adamların hepsi tecrübeli. <laughs> Onlar da biri dönüp de ya bu nasıl baraj demez mi? Dört tane buradan dört kişilik baraj mı kurdurlar Allah aşkına? Hem sağdan yiyebilir hem soldan yiyebilir.
Gerçekten hani o kadar kötü bir baraj ki. Ya şöyle diyeyim. Ben Frik'in başına geçiyorsam ben de sağ ayak içi o köşeye vurmaya bayılırım zaten. En iyi yaptığım vuruştur diyeyim. Ya bana deseler ki bir baraj kurulsun nasıl olsun? Derim ki e, dört ya da beş kişilik bir baraj olsun. Kaleci topu tam göremesin ve şu taraf açık olsun derim. Hani rakip oyuncu olsam söyleyeceğim her şeyi yapmış bir Fenerbahçe vardı. Gerçekten anlayabilmek mümkün değil. Ee, daha fazla şey yapmadan, e, coşmadan Beşiktaş'a geçelim diyelim. Beşiktaş e, Erzurumspor karşısında dört sıfırlık bir galibiyet aldı. Erzurumspor bu mağlubiyetin ardından Hüseyin Çimşir'le yolları ayırdı. Hüseyin Çimşir'i de neye göre, hangi vasıfla getirdiler onu da bilmek mümkün değil yani. Bu adamın ne tür bir başarısı var ki sen bunu e, kulübün teknik direktörü yapıyorsun. E, Mensah ve N'Koudou'nun gerçekten etkili oyunları vardı. E, Mensah aslında etkisiz diyen yorumcular gördüm ben ama e, oyunun nasıl söyleyeyim e, Erzurumspor'un kilidinin açılmasında Mensah'ın o kilit paslarının ve driplinglerinin ben çok etkili olduğunu düşünüyorum. N'Koudou zaten kanatları otobana çevirdi. Sen öncelikle bu iki oyuncu hakkında ne düşünüyorsun? Sonra da maçın yıldızına gelelim.
Şöyle, e, Mensah son haftalarda bence artan bir performans var. O yorumculara da katılmıyorum. E, Beşiktaş'ın orta sahasında biz geniş bir kadro olduğundan bahsediyoruz orta saha anlamında. Ama orta sahada Mensah e, tipinde dribling yapan hücumcu, e, ayağı sağlam futbolcu tek. Yani benim gözümde Mensah Beşiktaş'ın anlamında. E, bu, bu oyununu biz birkaç maçtır görüyorduk. E, bu maçta da çok iyi oynadığını düşünüyorum ben. N'Koudou e, yani e, Sergen Hoca hep Larin'le başlıyordu maçlara. Larin'in son hafta performansını pek beğenmemişti. Onun yerine bu maç N'Koudou'yla çıktı. Onun da karşılığını aldı. N'Koudou zaten formda bir N'Koudou, sağlıklı bir N'Koudou. Ligin en iyi kanatlarından biri bana göre. En kaliteli kanatlarından biri. O da performansını ortaya koydu diyebiliriz.
Ligin bugu zaten e, şeydir, hızlı, pır pır e, kanat oyuncusudur. Genelde son vuruşları yoktur. Son vuruşları olduğu zaman işte şampiyonluğa götürüyor. Onyekuru'da gördüğümüz gibi e, diyelim ve maçın yıldızına geçelim. Gerçekten sezon başında geldiği zaman muhtemelen oynayamaz diye düşünmüştük. Hani ben, en azından ben kendi adıma şöyle diyeyim. Aboubakar son dakika e, nasıl söyleyeyim krizden e, telaş transferi diyebileceğim aceleyle alınmış bir oyuncu olduğunu düşünüyordum. Ama gerek sözleşmesinde oynayamazsa Beşiktaş kulübüne para ödeyecek olması, gerek de e, bu sezon şu an sekiz golle gol krallığında zirvede Aboubakar'ın performansı gerçekten göz dolduruyor. Bu maçta da iki gol attı. Biri penaltıdan olmak üzere.
Gerçekten sen dediğin gibi çok e, aslında beklentiler öyle değildi dediğin gibi. Yani son gün transferiydi. E, transferdi ama ne kadar yerinde bir transfer olduğunu gösterdi. Aboubakar olmasa gerçekten Beşiktaş'ın golcü konusunda çok net sıkıntısı yaşadığını biz zaten sezon başına görmüştük. Aboubakar geldi, takıma adapte oldu derken hemen son haftalarda ardı ardına golleri sıralamaya başladı. E, N'Koudou dediğimiz gibi sağlıklı bir Aboubakar da ligin yani e, çok e, kalbur üstü golcülerinden biri bence.
Sağlıklı bir Aboubakar bence ligin en iyi golcüsü bu arada. Ee, şey olarak, toplam yetenek seti olarak.
Ya şimdi sağlıklı sağlıklı dersek <laughs> Falcao olur ama Falcao'nun sağlıklı halini pek göremediğimiz için.
Ha, Falcao diyeceksin. Ya Falcao'ya şey demişler ya, ben orada yarıldım ya. Çocuğuna Galatasaray forması giydirmiş de darısı babasının başına şeklinde.
<laughs> Ya hakikaten yani.
<laughs> Gerçekten. Ee, Trabzon'a geçmeden Beşiktaş'la ilgili son bir şey unuttum. Ee, Rıdvan sence milli takımın iki bin yirmi bir kadrosunda olmalı mı?
Ya şöyle, e, Rıdvan iyi performans gösteriyor bana göre. Milli takımımızın da sol bek rotasyonunu <laughs> düşünürsek hakikaten çok e, iyi bir sol bek rotasyonumuz yok. E, zaten en büyük sorunlarımızdan biri beklerdi bizim milli takımda. Olabilir. Rıdvan'ı hani e, A milli takım performansı şu ana kadar hiç olmadı. Biz U yirmi birde izliyoruz Rıdvan'ı.
E, bakalım sezon sonuna kadar performansını artar grafikte götürürse e, ve hani e, istatistik de sağlayabilirse, çünkü mesela beklerden artık dünya futbolunda oluşan tablo istatistik alabilmek. Yani gerek asist gerek gol. Rıdvan bu konularda hücum olarak biraz geride kalıyor. Bu e, performansını yükseltirse neden olmasın?
Ben Rıdvan'ın gerçekten milli takıma girmesi gerektiğini düşünenlerdenim. Ee, bir Fenerbahçeli de olsam Caner Erkin'in artık e, milli takımda olmaması gerektiğini düşünüyorum. E, karakter e, hani önceden yaşadığı olaylardan dolayı sadece. E, çünkü ben Arda hakkında da aynısını düşünüyorum. Arda da olmamalı. Çünkü kamuoyu önüne çıkıp özür dilemedikleri sürece ben milli takıma alınmamaları gerektiğini düşünüyorum. Bu benim şahsi fikrim. Oyunculuk yetenekleri falan filan onları konuşmuyorum. Caner hala en iyi Türk sol bek benim gözümde. Ama e, Caner'in alınıp alınmayacağının belli olmadığı bir ortamda Umut Meraş'la beraber ben Rıdvan'ın gerçekten iyi bir rotasyon olabileceğini düşünüyorum. Diyelim ve Trabzon'a geçerim. Trabzon, Ali Şansalan'ın tartışmalı kararlarının olduğu e, bir maçta iki penaltı e, verildi. E, iki birlik bir galibiyet aldı. Ekuban ve e, Djaniny gollerin sahibiydi. E, Djaniny bir tane attı ama üç ya üçü dördü bulabilirdi gerçekten. Topla e, polemiğe giren oyuncu dediğimiz tipte bir oyuncu. E, Trabzon son haftalarda e, gelen kötü oyunun ardından ilk kez fena olmayan bir oyun oynadı. Nwakaeme'nin direkten dönen topu falan derken gerçekten pozisyonları yakaladı. E, sen neler düşünüyorsun e, bu maç hakkında?
Ya e, benim şöyle e, Trabzonspor son haftalarda biraz zorlanıyordu açıkçası bu maç öncesinde. E, bir türlü e, ga- galip gelemiyordu. Ligde iki maçtır kazanamıyordu. Kupada da Adana Demirspor'a takılmıştı. Onlar eğlenmişti. Onlar için büyük bir sorun oldu. Ardından üç tane kadro dışı hamlesi gördük Abdullah Avcı'dan direkt. E, performanslarınız yetersiz, siz kadro dışı kalacaksınız şeklinde net, keskin bir hamle yaptı. Ve e, yani bu futbolcular işte Bilal, Plaza ve e,
Ben de hatırlayamadım.
Diabate, Diabate olması lazım. Evet, yanılmıyorsam Diabate.
Dar, darısı Fenerbahçe'ye diyelim kadro dışıları.
Bu yani çok çok hızlı kadro dışı aldı ve hani kadro kalitesi çok üst düzey dahi değil hani özellikle ön anlamda. Bunları kadro dışı bırakırken hani hiç korkmadan hamleler yaptı. Bence karşını da aldı. Ee, yani ilk on birdeki oyuncular Nwakaeme'nin dönüşü, Ekuban'ın performansının artışı ve Can'ın hamlesi. Zaten bu maç sonrasında da Trabzon'un yediğim şeklinde bir isim e, şakası yapmışlar. Canini yediğim <laughs> diye yazmışlar. Gerçekten e, önemli bir galibiyetti. Biz de şu an yayını yapmadan önce zaten e, ligde bildiğiniz gibi hafta içi periyodundan geçiyoruz. Trabzon bir de Hatay deplasmanından galibiyetle döndü. E, gerçekten müthiş bir e, ivme kazandılar Galatasaray maçı öncesi. E, ligin üstüne doğru demir atmaya başladılar diyebiliriz.
E, diyelim ve e, bir de ben şeye ufak e, bir, senden de bir cümle alacağım. Uğurcan'ın geçen seneki formundan çok uzak olduğunu düşünüyorum. Gerçekten e, transfer olmak istiyorsa, aklı orada kaldıysa performansının hala iyi olması gerektiğinin farkında olmalı. E, Uğurcan e, konusunda sen ne düşünüyorsun? Bir cümlede Uğurcan için alayım.
Ya şöyle e, aslında son Hatay <laughs> maçını izlemeden önce evet aynı fikirlere sahiptim ama Hatay maçında o kadar iyi oynadı ki bize bir şey demek kalmıyor. Biz Uğurcan'ı iyi görmek istiyoruz. Hani ben e, bir milli takım oyuncusu olarak Uğurcan'ı çok iyi görmek istiyorum. İnşallah Avrupa'ya da ileride transfer olacak, iyi takımlarda oynayacaktır diye düşünüyorum.
İnşallah diyelim. Ve bu haftanın bize en çok malzeme veren takımlarından biri Galatasaray. Ee, Karagümrük karşısında iki birlik yenilgi aldı. Ben öncelikle bir ufak Karagümrük e, överken e, Galatasaray'ın da nasıl bir e, hata yaptığını söylemek istiyorum. Bence maçı sağ kanatta kaybetti Galatasaray. Ramazan Civelek ve Ndao'nun e, Ndao'nun sağa yaslanarak oynamasıyla beraber e, gerçekten e, oraya daha e, sakatlıktan yeni çıkmış bir Saracchi ve Saracchi'nin önünde gerçekten savunma yetisi olmayan bir Emre Akbaba ile çıktığınız zaman oraya otobana çevriliyor. Ee, yıllar önce ligde işte Nakoulma vardı. Böyle gerçekten büyükleri mahveden. Umar Aminu e, birkaç sezon böyle çok e, iyi performanslar göstermişti büyüklere karşı. Ndao da öyle bir oyuncu. Açık alan bulduğu zaman savunmayı ve rakip takıma perişan eden bir oyuncu. Galatasaray'ın gerçekten bu Ndao'yu görememesi ya da durduramaması bana çok büyük bir yanlış olarak geldi. Ramazan Civelek'in de gerçekten e, Vitor Pereira zaman zaman şans veriyordu ama e, Fenerbahçe bir tercih etmedi. Ama Ramazan Civelek gerçekten çok iyi bir performans gösteriyor. Tekrardan bir Fenerbahçe rüyası vardır muhtemelen. E, Karagümrük gerçekten iyi bir performans gösterdi. Karagümrük'e bir iki cümle alayım istersen. Sonra da Galatasaray'ı değerlendirelim.
E, Galatasaray karşısında yedi tane eksikle çıktılar. Bu önemli e, bir sayıydı. Önemli oyuncularından yoksunlardı. Ama ona rağmen e, Galatasaray gerçekten, yani Galatasaray e, iyi bir ivme yakalamışken, iyi bir form grafiği tutturmuşken, yani çok e, hata yapmayan bir takımken o hatalarını çok iyi çözmüş. O hatalarından da e, fayda sağladı. Karagümrük'ü tebrik ediyorum ben de.
Karagümrük'ü tebrik edelim. Burada maçın koptuğu bir an vardı. Gerçekten Fatih Terim'in kırmızı kart gördüğü, e, tribüne yollandı. Maçtan atıldı diyelim. Bir tane verilmeyen faul pozisyonu gerçekten faul orası. Orada hakemin bir hatası var. Ama orada senin takım kaptanın çıldırıyorken Fatih Terim'in bir tık daha e, sakin kalmasını beklerdim ben şahsen. E, hakem de onun üstüne zaten doksan artı üçte olmayan bir penaltıyı verdi. E, tam Galatasaray puanı kopardı derken yine bir akıl tutulması. E, gerçekten E, Mevlüt oradan topu alıp nasıl, yani e, yeniliyor olsa Galatasaray ben bu golü anlayacağım ama berabereyken herhangi bir mantık bulamadım işin açığı. Bir de şeye değinmek istiyorum. İkinci yarının başlangıcında Santra'dan kontra atak yemeyi nasıl başardı Galatasaray? Gerçekten inanılır gibi değil. E, neler düşünüyorsun bunlarla alakalı?
Evet, benim de e, burada <laughs> biraz söyleyeyim, bahsedeyim. Yani maçın başlangıcında öyle bir gol yemek, ikinci yarının başlangıcında ve maçın sonunda, yani bunlar e, bırak şampiyonluğa oynayacak takım da e, üst düzey profesyonel oynayan takımda olmaması gereken şeyler. Yani bu kadar çabuk böyle dengesiz şekilde yakalanmak gerçekten komedi. E, sen bahsettin biraz. Sol kanattan bahsettin. Saracchi'den. Saracchi yeni dönmüştü. Yeni döndüğü için de çok aksadı. İnanılmaz şekilde aksadı. İşte Emre Taşdemir'in malum işte Covid olmasından dolayı Saracchi hemen oynadı. Orada bir çok sorun yaşadı Galatasaray. Öbür tarafa baktık, Linnes ilk goldeki adam kaçırmada da Linnes'in büyük sorunu var. Yani bekler, yani Galatasaray'ın sağ ve sol beklerinden kaynaklı sorunlarla Galatasaray zaten e, ikinci yarının başına mağlup çıktı. Sonrasında ilk yarı zaten Galatasaray hiç konuşmaya gerek yok. Hiç doğru düzgün oynayamadılar. Hiç yani e, Galatasaray'dan çok uzaktı. İkinci yarı golü yedi. Gol yedikten sonra birkaç dakika şoktan sonra biraz oyunu dengelemeye, oyunu e, pozisyon bulmaya başladı. Ondan sonra işte e, malum senin dediğin e, olaylar yaşandı. İşte e, hakemin e, hakeme karşı itirazdan dolayı Fatih Terim'in kırmızı kartla atılması, Arda'nın itirazları falan. Ya hani e, ben açıkçası çok e, aşırı itiraz edilecek bir durum bulamıyorum. Yani skora tesir edecek, skora etki edecek herhangi bir şey bulamadım. Ama e, şöyle söylemek gerekirse, şimdi orada biraz e, Galatasaraylıların eleştirdiği şu şöyle durumlar oluşmuş galiba. Bilmiyorum. Bunlar iddia tabii ki. E, e, Mustafa Öğretmenoğlu maçın hakemi e, maçtan üç dört gün önce Covid on dokuz döneminden çıkmış, yeni e, e, nasıl diyeyim form yakalamaya başlamış bir hakemi bu kadar ciddi bir maça neden verirsiniz şeklinde itirazlar oldu. Sonrasında maçın başında galiba bir polemik çıkmış. E, Fatih Terim'e sert bir şekilde hiçbir şey yapmadan işte demiş ki e, bak Fatih Terim işte bak Fatih Hoca işte bir adım atarsan atarım falan filan, değişik bir iddia var. Öyle bilmiyoruz bunun gerçekliğini ama yine de e, ya böyle şeylerin yaşanmasını istemiyoruz açıkçası. Tabii ki e,
Ademcim, e, gerçek midir değil midir bilmiyorum ama olaya biraz şöyle bakalım. Fatih Terim e, bir maç kaybetti, pat e, galiba sağlık taraması yapıyorlar varda dedi. Bir maç yine kötü gidiyordu, maçı maç bitmeden terk etti. Bu maçta da Fatih Terim yine oyundan atılma kartını kullandı. Yine camiayı bir araya toplamak için yapılmış bir Fatih Terim numarasıdır bence. Orada sinirlenilmeyecek bir şey olduğunu herkes biliyor. Orada Ümit Davala da hani Fatih Terim ne yaparsa aynısını mı yapar bir insan? Hani ya mesela Fatih Terim kalkıyor, o kalkıyor. Sağ eliyle itiraz ediyor, sağ eliyle itiraz ediyor. Fatih Hoca şöyle yapıyor, Ümit Davala böyle yapıyor. Hani Açıklanır bir şey değil. Onun üstüne de e, bak Fatih Terim'in burada ucuz numaralar yaptığını düşünüyorum. Türkiye'de bunlar işliyor hakemleri baskı altına almak için maalesef. Ee, başarıya da götürecektir bu bu arada Galatasaray'ı. Yanlış anlaşılmasın. Hoşuma gitmese de. Ama işin şöyle de bir boyutu var. T F F'de cezayı, pardon P F D K'da cezayı altı yedi maçtan açtığı söyleniyor. Fatih Terim'e özel tarife uygulanıyor. E, sahaya yeni
Ben sana söyleyeyim, hatta altı yedi maç değil, daha yüksek bir beklenti var ya, on on iki maç deniliyor.
beklenti var. Geçen sene e, sen Ahmet Ağaoğlu sahaya indi. Yardımcı on beş gün hak mahrumiyeti aldı.
on beş.
Hani e, bu maç bunun en fazla on dört gün olması gerekir. Gerçekten hani sembolik olarak da on dört vermen gerekir. Gerçekten e, bu T F F'nin e, Ali Koç ve Fatih Terim özelinde gerçekten ikisine ya, e, beslediği düşmanlık akıl alır gibi değil. Ben Fatih Terim'in yaptıklarını çok beğenen bir insan değilim.
Ya şöyle bence.
Gerçekten e, lobisiyle insanları e, baskı altına almasıyla gerçekten e, nasıl söyleyeyim, profesyonel bir yaşama yakışmıyor bence. Ama Türkiye e, gerçeklerinde bunlar işliyor mu? İşliyor. Adam e, pragmatik işini yapıyor. Bir şey diyemem. Ama Fatih Terim'e bu kadar düşmanlık da akıl alır gibi değil.
Ya benim, e, benim aslında senelerdir gördüğüm P F D K'nın, federasyonun işte yön olduğunu <laughs> düşünüyorum ben. Birincisi normal yönetmelik herkese uygulanan, bir de Fatih Terim'e özel bir yönetmelik var galiba. Yani sürekli inanılmaz cezalar görüyoruz. Bir sezon neredeyse sezonda Fatih Hoca'yı göremedik. Yani Fatih Hoca'nın da hani bunları sever. Sen dediğin gibi bir sinerji yaratma ortamını, kaos yaratma ortamını sever. Galatasaray'da bu şekilde aslında kaostan beslenen bir kulüp. <laughs> Yani buralardan genelde iyi çıkıyor. Ama yani yine de e, adaletin uygulanması gerekiyor. Yani tamam, bu durum tasvip edilir bir şey değil. Biz de hiç ceza almasını demiyoruz ama normal bir insan ne, ne kadar ceza alıyorsa Fatih Terim'in de o kadar ceza alması gerekiyor. Ben öyle düşünüyorum.
Aynen öyle. Ahmet Ağaoğlu'na sen on beş gün verip Fatih Terim'e on maç on iki maç vereceksen e, bu gerçekten e, ayıptır. E, her şeyden önce daha ağır ifadeler kullanmak istemiyorum yayınlanacağı için. E, bu böyledir diyelim. Ve e, Başakşehir Fenerbahçe ile oynayacak. Bay geçti. Okan Hoca'nın hazırlanmak için fırsat olacaktır. E, diyeyim Başakşehir'i çok konuşmayalım. Süremiz daralıyor. E, önemli bir maç vardı çünkü. Alanya Denizli karşısında değişen hocasıyla, e, Deniz'in değişen hocasıyla beraber Alanya'nın mağlubiyetini gördük. Oyuna sonradan giren Efecan'ın e, gerçekten hala tam hazır olmadığını gördük. E, Bakasetas'ı maçın sonlarında biraz derin oyun kurucu gibi kullanmaya çalıştı artık son e, çare olarak. Ama o da çare vermedi. İyi bir savunma yapmış e, bir Yalçın Koşukavak takımı gördük. E, burada mı konuşalım, haftanın enlerinde mi konuşalım ayrıntılı bir şekilde?
Haftanın enlerinde konuşalım.
Haftanın enlerinde e, haftanın takımı Gaziantep dedik. üç birlik bir Fenerbahçe galibiyeti gerçekten sansasyoneldi, konuştuk. Haftanın teknik direktörü Yalçın Koşukavak. Neler düşünüyorsun Adem?
Ya şöyle, Yalçın Koşukavak'ın ilk maçı Denizlispor'da biz önceki programlarda bahsediyorduk. Ligin en kötü oyun oynayan, zaten sonuç anlamında da zi-, yani dipteki takımlarından biriydi. Alanyaspor maç öncesi tabii hani iki maçlık bir mağlubiyeti vardı ama de halen iyi top oynuyordu. Beşiktaş'ı da yen, yenmişlerdi en son maç o iki maçlık mağlubiyetten sonra. E, favori konumundaydı. Çok ağır favori konumundaydı. Denizlispor bir hatayla golü buldu onuncu dakikadan sonra. onuncu dakikadan sonra deyim yerindeyse biz hani, e, nasıl diyeyim, e, Avrupa Futbol Platformu'nda bahsetmiştik Tottenham Liverpool maçında yetmiş dakika Liverpool'un baskılı oyununu. Burada da öyle bir şey gördük. Yani yetmiş seksen dakika neredeyse e, Denizlispor üç pas yaptığını düşünmüyorum ben. Hani belki birkaç pozisyon olmuştur ama hiç öyle bir şey olmadı.
Rodallega'nın bir friki var sadece.
Tamamen Alanyaspor, evet, yani tamamen Alanyaspor oyunu yıktı, pozisyonlar bulmaya çabaladı, çalıştı.
Başka herhangi bir pozisyonlar yok.
yetmişte Denizli on kişi kaldı. Yaklaşık yirmi otuz dakika Denizli on kişi oynadı ama buna rağmen Alanyaspor kilidi kıramadı. Denizli'de çok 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 ihtiyacı olan çok çok kritik bir üç puanla buradan çıktı. Bunu da tabii ki Yalçın Koşukavak'ın ilk maçı olduğu için ona e, e, nasıl diyeyim, takdirlerimizi sunalım. Onu da haftanın teknik direktörü olarak belirledik.
Yalçın Koşukavak bu planlar ligi yürütemez ama e, Alanyaspor gibi işte bunu Beşiktaş, Ala, e, Galatasaray, Fenerbahçe gibi takımlara karşı da uygulayabileceği bir sistem oldu diyelim. Haftanın oyuncusunda Aboubakar'dan bahsettik. İki gol attı. Gerçekten Beşiktaş'ı seviye atlatan bir oyuncu. Haftanın sürprizi de Karagümrük. Hani Galatasaray bu kadar isim üstünde gelmişken Karagümrük'ün e, onları e, yenmesi dedik. E, puan durumu da böyle oluştu. Aytemiz Alanyaspor e, yirmi altı puanda, e, Fenerbahçe ve Galatasaray yirmi üç puanda, Galatasaray maç eksiği var. E, Beşiktaş'ın da maç eksiğiyle yirmi iki puanda olduğunu söyleyelim. Antep, Hatay ve Karagümrük'ün de zirveye yakın olduğunu belirtelim. E, dipte de üç takım aynı puanda: Ankaragücü, Denizli ve Erzurumspor dokuzar puanda, Kayserispor da on puanda şeklinde. Benim son bir e, konuşmak istediğim konu var. E, son e, yaklaşık dört beş dakikalık bir süremiz var. Burada da e, son günlerde Bein Sports ben ödeme yaptım şeklinde bir açıklama yaptı. Kulüpler ise bize ödeme yapılmadı dedi. E, T F F'de paraları ben almadım ki diyor. Gerçekten garip bir durum var. Bu Bein Sports'la T F F arasında Ali Koç bak zamanında açıklama yaptı. Dedi ki çözümleyemediğimiz, anlayamadığımız bir ilişki var aralarında dedi. Neler oluyor Adem? Öyle söyleyeyim. Tahminlerin neler en azından?
Ya bu üç e, oluşumda üç maymun oynuyor. <laughs> Yani hakikaten değişik bir süreçten geçiyoruz. E, bir hani problem oluş, zaten problem vardır. Aylardır biz Bein Sports'la federasyon arasındaki problemi görüyorduk. E, bir gün işte e, hafta başlamadan önce Kulüpler Birliği çıktı, dedi ki takımlar e, bir dakika maç başlarında bir dakika e, E, Bein Sports'u protesto edecek paralar ödenmediği için dendi. Bein Sports bu maçları ekrana verirken tabii o ara kadroları göstererek bunları geçiştirdi. Ama sonrasında çıktı dedi ki Bein Sports ben paraları ödedim dedi. Federasyon dedi ki öyle bir şey yok, ben bana gelmedi, nereye ödüyorsun dedi. <laughs> Yani hakikaten Türkiye'de yaşanan yani böyle bir durumu başka Avrupa ülkesinde görmek mümkün değil. Ee,
Ya burada üç ihtimal var. Pardon, iki ihtimal var denilene göre. Çünkü Kulüpler Birliği'ni burada bir tık ayrı tutuyorum. Ee, ya da üç diyelim, Kulüpler Birliği'ne de çok güvendiğimiz söylenemez. Ee, ya beIN Sport paralara çöktü, ben a, a, verdim dedi. Ya beIN Sports ödeme yaptı, T F F çöktü paranın üstüne. Ya da T F F ödeme yaptı. Ama T F F ödeme yapmış olsa T F F ben ödemeleri yaptım, kulüpler yalan söylüyor deyip kendini temize çıkarırdı. O yüzden bu ihtimali e, eliyorum. Ya beIN Sports paraya çöktü ya T F F çöktü paraya. Gerçekten ortada e, Recep İvedik tabiriyle bir Indira Gandhi'nin olduğu e, görülüyor.
ya ben birinci, ben benim tahminim birinci ihtimalde yoğunlaşıyor. Yani Bein Sports'un paraları ödediğini düşünmüyorum. Çünkü daha öncesinde paralar ödendiği zamanlarda biz böyle bir durumla karşılaşmıyorduk. Yani ve aylardır süregelen bir para ödememe mevzusu olduğu için ben paraların ödendiğini sanmıyorum. Çünkü bütün kulüpler çıkıp hep bir ağızdan ya maddi gelirimiz yok. Zaten taraftardan gelir elde edemiyoruz kor- koronavirüs döneminden dolayı. Ya benim elime sadece kalıyor yayın geliri diyor. Yayın gelirini alamıyoruz diyor. Yayın gelirinin alınma, alınmadığı bir ortamda özellikle de Anadolu kulüpleri yayın geliri olmaksızın, hiçbir geliri olmadan ne yapacak?
Aynen öyle. Ya bu gerçekten çok garip bir durum.
Yani Bein Sports birçok ülkede birçok ülkede yayıncı kuruluş olduğu için birçok ülkede hiçbir sorunla karşılaşılmıyor ama bizim ülkemize gelince ya ben yanıldım, ben keşke bu kadar para vermeseydim. Ya anlaşman neyse sadık kalmak zorundasın. Bunun başka yolu yok.
Ya beIN Sports'un da haklı yanları var. Çünkü Türkiye'de kaçak yayınlara herhangi bir yaptırım uygulanmıyor. Kaçak yayınlar olduğu için satışlar matışlar belli konulardan hak veriyorum ama sen bir anlaşma yaptıysan bunu karşılamakla yükümlüsün. Ee, gerçekten bu üç maymunun sonucunda ne çıkacak e, bilmiyoruz. Merakla bekliyoruz. Ama şuna da eminim Adem. Ee, bir hafta sonra herhangi bir şey konuşulmayacak. Bunların üstü örtülecek ve hiçbir şey yokmuş gibi devam edilecek.
Zaten şöyle hafta içi başlayan işte yeni Süper Lig haftasında e, protesto işi kalktı. Artık hani protesto olayı da kalktı. Yani şu an pek konuşulmuyor aslında.
Aynen öyle. Ee, biz de e, bu haftalık programımızın sonuna gelelim bu gelişmeyle beraber. Bu gelişmenin de takipçisi olacağız efendim. Kimse olmasa bile biz olacağız. Onu söyleyelim. Ee, Türkiye Futbol Platformu'ndan bugünlük bu kadar. Ee, bu tür içeriklerin devam etmesini istiyorsanız e, beğenmeyi, yorum yapmayı, abone olmayı unutmayın efendim diyelim. Ee, ve e, bugünlük bizden bu kadar. Hoşça kalın.
Hoşça kalın.